Allah Allah. Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda Minecraft Pocket Edition'da değişik değişik komut blokları dersindeyiz. Bu komut blokları dersinde Execute ve Particle kodunu deneyeceğiz. Siz de videoyu durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha komut bloğu eğitimi göstereceğim. Öncelikle bu particle'imizden başlayalım. Bu particle komutuyla execute komutunun birleşmesidir arkadaşlar. Bunu seçiciyle hiçbir hedef eşleşmede olarak olması lazım sizin her zaman etkin yaptığınızda. O bu anlam. Arkasından kartopu çıkara çıkara gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ağaçta da kırıldılar. İlki buydu arkadaşlar. İkincisi ne? Eğer bak böyle şalterle yapmayın. Şalterle olmuyor. Burayı buradan değiştirmeniz lazım. Size şimdi kodu göstereceğim. Kodu videoyu durdurarak siz de Minecraft'ta yazabilirsiniz. Şimdi kodu gördünüz herhalde. Şimdi ikinci kodumuza geçiyoruz. Her zaman etkin yapın burayı. O kodu da en son göstereceğim. Bu birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Buralar yanabilir. Oo! Arkadaşlar sular mular hep gitti. Bak sana çarptırayım şimdi. Geber. Evet, yandı galiba. Oo, blok kıramıyorum ki. Sürekli çakıyor şimşek. Ve arkadaşlar bu komut da böyleydi. Şimdi size komutu göstereceğim. Gördüğünüz gibi kodumuz da bu arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Tamam, bu kadar yeter herhalde videoyu durduracağımız için. Şimdi üçüncü koda geçiyoruz. Aynen kodu böyle yazmam lazım. Bu birazcık karışık bir kod. Bu biraz garip çünkü arkasından bir şey çıkarmayacak ama buraya kadar düşeceksiniz. Ve burayı da kırın. Ve kaçın. 98 blok. Ha bakın. Aa, elmas bulmuşuk. Şuna bak. Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da ilk defa elmas buluyorum. Şuna bak. Bu sayede hızlıca elmas kasabilirsiniz. Şuna bak, elmas buldum. Acaba daha var mı? Evet. 3 taneymiş. Bu kadar mı yani? 3 tanecik elmas. Siz arkadaşlar bu yöntemi deneyebilirsiniz. Minecraft Java'da oluyor mu bilmiyorum ama kesinlikle burada onaylanmış bir şey. Buradan arkadaşlar buraya da 100 kere atarak kırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gitti. <laughs> Buralarda bazen sıkıntı oluyor. Yana kayıyor böyle. Ona takmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dördüncü koda geçiyoruz. Ben tabi sıralamada biraz karıştırmış olabilirim. Bu arada kodu göstereyim arkadaşlar. Bu. Evet. Biraz zor gibi ya. Şuna bak. <laughs> Şimdi buna geçiyoruz arkadaşlar. Bu kodu her zaman etkin yapın. Ben bunu her zaman etkinlikten çıkarmışım. Tamam. Şimdi bu çok garip bir kod. Hani diyelim köprü yapacağım diyorsunuz. Böyle atın. Köprü yapın. Ama çok yüksekte oluyor. Bunu tabi ayağa -1 yaparak yapabilirsiniz. Ben bunu bir -1'e dönüştüreyim. Bunlar bir ya arkadaşlar. Bunlara gelip bir tane de eksi yazın. Buraya eksi ekleyin. Buraya böyle çalışır mı bilmiyorum ama kesinlikle çalışacak. Çalışıyor. Şu an geçtikten arkadaşlar geçmiyorsunuz yani. Şöyle atın bakın. Böyle çok iyi. Ama bazen havada spawn olabiliyor. Bakın anam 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 anam. İyi ki orası varmış, yoksa gidiyordum aşağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Mesela şurayı da elmasa çevireceğim diyorsunuz. Elmasa çevirin işte. Bakın bu kadar basit. Bana yapamayın demeyin. Bu kadar kolay bir kod yani. Dur kalkalım eğilmiş. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Üşengeçlikten çıkamıyorsunuz. Aa, blok da kıramıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kodumuzu etkinlikten çıkarın. En sonki kodumuza geçiyoruz. Acaba bu kod ne? Şimdi burada işler biraz değişiyor derken bunu göstereyim. Evet. Bu komut da bu. Siz burada diamond block yazıyor ya. Siz onu istediğiniz bir blok yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar olayımız değişiyor ve komut bloklarından biraz uzaklaşın, yoksa çok kötü olacak. Buraya koyun. Her yere buz yapın. Ve tabii komut bloğundan uzaklaşınca işlev duruyor. Evet, bakın işlevimiz buradan itibaren durdu arkadaşlar. Buraya da koyun. Bir tekne ana çalışmıyor. Niye çalışmıyor bu? Ah tamam, çalışmaya başladı. Uy, ilk altımızı blok dolduruyor, yoksa gidiyorduk. Vallahi da gidiyorduk vallahi. <clears throat> Şimdi komutlarımız böyleydi arkadaşlar. Şimdi size bir komut daha göstereceğim. Ne gösterecektim? Neyse, ne komutu göstersem acaba arkadaşlar, ne komutu gösterecektim ben, hayda unuttum ya. Neyse arkadaşlar, bay bay. Ana ne komutu yazacağım? Kağıt olsaydı önümde vallahi orada diyecektim ne komutu. Neyse arkadaşlar, ana bay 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 ana nolila.